Of. <laughs>
Bolu'ya doğru gitmeye çalışıyorum geri.
Abi herifle karşı karşıya vuramıyorum ya dediğin gibi.
Nerede adam? Niye bitirdin, yanına gelmiştim.
Öyle mi? Dibinde. Şey biraz daha iyi mi?
A K güzel de. Alıyor muyuz? Üstte adam. Aldım. Geldi. Öldü. Nereden geliyorlar?
Sanki şuradan.
Kaldırıyorlar.
Kaldırdı.
Öldü tekrar. Dışarı çıktı.
Orada köşede bekliyor sığıyı. O sığıya köşede.
Bombam var mı oraya?
Yok ya. O üstte üstte üstte.
Aldım üsttekini.
Çek kenara. Hop. Oo.
Buradan alıyor muyuz ya? Ha.
B'yi alıyoruz, aldık.
Ulan iki kişi B'yi temizledik be.
Vallahi.